Sadaka Limanı olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Sadaka Limanı olarak Afrika Nijerya'da yetim ve muhacir kardeşlerimizle, medrese talebelerimize, Kur'an-ı Kerim talebelerimize, hafızlığa hazırlanan kardeşlerimizle beraberiz. Bugün Mehmet Şanlı bütün merhumlar hayrına 50 adet Kur'an-ı Kerim dağıtımımızı yapacağız. Rabbim yapılan bu hayır niyetler gayretine kabul eylesin. Rabbim Mehmet Şanlı'nın bütün günahlarını af eylesin inşallah. Rabbim bütün merhumlarında bütün günahlarını affeylesin. Şöyle yapılan bu hayır hasanattan kendilerine haberdar edip kabirlerini nurlandırsın. Geride kalan ailelerine, sevenlerine sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kardeşlerimiz Mehmet Şanlı için ve bütün merhumlar için dua edecek. Amin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Rabbim kabul eylesin. Afrika'da selam ve dua ile. Sadaka Limanı olarak Afrika Nijerya'da medrese talebelerimize Mehmet Şanlı bütün merhumlara hayrına 50 adet Kur'an-ı Kerim dağıtımımızı yaptık. Rabbim hayrınızı niyetinizi dergahında kabul eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin maddi manevi bütün sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Emanetlerimiz kardeşlerimiz yol açıldık. Afrika'dan selam ve dua ile.